8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal. Tancan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız Burcu Hanım?
Bizler deyiz. İzmir'den rahat gelebildiniz mi sabah?
Çok güzel geldik.
Bugünkü konumuz ise alt çene geriliği.
Evet.
Bununla ilgili ortodonti olarak neler yapıyorsunuz? Alt çene geriliği çok fazla çünkü Türkiye'de.
Evet, doğru.
Hem genetik, aslında genetik diye bilinen, aslında bizim çocuklarımızı çoktan beri fark edeceğimiz bir şey olmalı. Bunlarla ilgili sizden bugün ayrıntılı bilgi alsak hocam.
Yani bizim en büyük temel problemlerimizden birisi alt çene geriliği ya da işte sınıf 2 problemler diyebileceğimiz sıkıntılar. Birçok hastada var toplumumuzda %70, %80 karma ırk olmamızdan dolayı Türk toplumunun çoğunun yandan baktığınızda profili konveks yapıdadır. Konveks yapı aslına bakarsanız bizde estetik olarak rahatsız eden bir görüntü değildir. Bizim estetik anlayışımızda yüzün böyle biraz dış bükey olması güzel bir görüntüdür ama bu dış bükeyliğin derecesi önemli tabii. Yani bazı hastaya bir bakarsanız alt çenesi yok gibidir. Kuş yüzü, bird face sendrom gibisinden de geçer aslına bakarsanız. Onun için bu problemin öncelikle doğru teşhis edilmesi, hastalığın hangi dönemde yakalandığı ve ona göre ne tip müdahaleler yapılacak konusunda bir şeyler paylaşmak isterim sizlerle. Hastalardan öncelikle bir yan kafa filmi çekerek hangi çenesinde problem olduğunu görmeye çalışırız. Alt çene geriliği diyoruz ama sınıf 2 problemlerin bir kısmı alt çene geriliğinden oluşurken bir kısmı üst çenenin önde olmasından, bir kısmı da bu ikisinin kombinasyonundan meydana geliyor. Yani her alt çene geriliği ya da sınıf 2 problem dediğimizde alt çene geride değil. Alt çenenin de geriliği o anlamda da farklı iki durumu var. Birisi ya fonksiyonel olarak çene geride konumlanıyor, normal boyut olarak büyük ya da alt çene boyut olarak da gerçekten çok küçük. Dolayısıyla bunların hepsinin farklı farklı teşhislerinin konulması, ona göre tedavi yapılması gerekiyor. Hastalığın yaşı çok önemli.
Evet.
Eğer büyüme gelişim döneminden önce ise ona göre müdahale etmek gerekiyor.
4-5 yaşlarda fark ettiysek hocam.
4-5 yaşlarda alt çene geriliğini fark ettiysek bu normal bir şey. Bebeklerin daha baktığınız zaman küçük çene, alt çeneleri yoktur gibi, küçücüktür böyle. Yavaş yavaş büyümeye devam ederler.
Dişler çıktıkça değil mi hocam?
Hatta 6-7 yaş, 8 yaşına geldiğinde hala alt çene çok geridedir ve alt çene daha büyüyecektir. Büyüme gelişimle beraber nasıl çocuklar bir ayda pantolonların olmamaya başladığı, boyların çok hızlı atıldığı büyüme gelişim dönemleri vardır, ergenlik dönemleri. O ergenlik dönemlerinde uyumlu olarak da alt çeneleri de büyür. Dolayısıyla eğer o dönemdeki büyüme döneminde çok gerideyse alt çenemiz, bizim müdahale etme gerekliliğimiz vardır. Ya da fonksiyonel olarak alt çene gerideyse onu tedavi etmemiz gerekiyordur. Ama bir şeyi atlamamam gerekiyor.
Yanlış yutkunma alışkanlıkları ya da parmak emme, herhangi bir şey emmeden dolayı üst dişlerin böyle sürekli emdiğini düşünün.
Ön tarafa doğru.
Günde 6-8 saat bu gece yatarken tüm gece boyunca çocuklar sıkıldığında, acıktığında, uykusu geldiğinde, cezalandırıldığında parmak emme alışkanlıkları devam eder.
Evet.
Çocukta başlamıştır bu, ilerleyen yaşlarda da devam eder. Bu ne yapıyor? Üst dişlerin öne doğru fırlamasına, alt dişlerin çapraşmasına ve geride konumlanmasına neden oluyor. Bu gibi problemler bir alt çene geriliği değildir ama çeneler arasında böyle problem olduğu için alt çene geriliği gibi algılanır. Biz bu vakaları erken dönemde teşhis edersek, erken dönemde yakalarsak o alışkanlığı bir şekilde kırarak ya da kıramadıysak da bir takım çocuklarımıza psikolojik destekler aldırıp bu alışkanlığı ortadan kaldırdıktan sonra bir miktar spontan düzelme olur ama yine de erken dönemde daha büyüme gelişiminin o hızlı dönemine gelmeden önce de tedavi etmeyi taraftarıyız. Çünkü desteksiz olan üst dişlerin her zaman kırılma riski vardır. Biz onları erken dönemde düzeltmek isteriz. Ama
Peki sadece parmak emme mi hocam? Emzik emme de aynı şey mi?
emzik emmenin de uzun süre emzik emmede öndeki tarafta açıklıklar oluşuyor. Çünkü sürekli yukarıdan aşağı doğru emme refleksini baskı uyguladığından dolayı onlarda başka problemler, açık kapanış oluşur.
Ama parmakta gerçekten öne çekiyor.
Ama parmakta sürekli öne doğru fırlatıyor ve alt dişleri geriye doğru fırlatıyor.
Evet.
Ama en ideal alt çene geriliği tedavileri normal şartlarda o büyüme gelişimi, o ergenliğin maksimum olduğu dönemde biz el bilek filmi çektiğimizde tam o hızlı büyüme dönemini yakaladığımızda biz o tedavileri yapmak isteriz. Çünkü o dönemde yakaladığımızda 8 ayda, 10 ayda, 12 ayda hızlıca tedavi edeceğimiz problemi geleceğe bırakırsak geç kalmış oluruz ve çene operasyonunu yapmamız gerekir. Geçmişte tedavi etmeye kalkarsak da 4 sene, 5 sene aynı apareyleri ağızda takmamız gerekir ve çocuk bıkar artık her şeyi aynı şeyleri taka taka. Onun için en ideal dönemde yakalayıp o alt çenesini ileri doğru kaydıracak bir takım yöntemlerle çenesini öne alıp burada kemikte bir takım işte ya da kemiğin oturduğu o fossada adaptasyon oluşmasını bekleriz. Fonksiyonel olarak kasların buna uyum sağlamasını bekleriz. Ondan sonra da hastalarımızın artık uzun yıllar takibini yaparak, pekiştirmelerini yaparak geriye gitmemesi için önlemlerimizi alırız.
Şu sıralarda çok çıktı aslında Fatih Hocam, size bir plastik cerrah olarak işte çenede ya da işte o asimetrik yerde altın oranı olsun diye çene dolguları da. Aslında bundan önce dişe bakmak çok daha mantıklı gibi geldi şu an siz anlattığınızda.
Tabii. Yani oklüzyon iyi değilse, çenelerimiz doğru kapanmıyorsa mutlaka bunun doğru kapanışı alınması gerekiyor.
Ne kadar dolgu da yapılsa o kadar etkilemeyecek.
Çenelerin o yalnızca estetik olarak sizi belki bir miktar tatmin eder ama ağız kapanmadıktan sonra fonksiyonel olarak konuşma bakımından bazı sesleri çıkaramazsınız, peltek konuşursunuz ya da her tükürük dışarı tükürükler saçmaya başlarsınız. O çenenin bir şekilde öne doğru alınması gerekiyor. Eklemin sağlığı için, temporomandibular eklem sağlığı için alt çenenin düzgün yerinde olması gerekiyor. İdeal yerinde olması gerekiyor ki Biz problem, işte diş sıkma, gıcırdatma problemleri, işte baş ağrıları, boyun ağrıları, omuz ağrıları, bunları yaşamayalım. Onun için
Tancan Hocam bir de üst çenenin darlığı var. Çok dar olan insanlarda bazen bir diş, yani normalde iki dişimiz önde olacakken bir dişi bile önde dar olanlar var.
evet, evet.
Onlar da aynı şekilde mi?
Aslında üst çenenin darlığı da alt çenenin bir miktar geride kalmasının sebeplerindendir. Şimdi düşünün, bir dar terliği düşünün.
Evet, ben çok görüyorum öyle.
Ayak ne kadar ilerleyebilir? Bir yere kadar ilerler, daha fazla ilerleyemez. Üst çenenin de darlığını düşünün. Bir şekilde dar olan çenede alt çene ileri doğru büyüyemez. O yüzden biz üst çenesini genişlettiğimiz erken karışık dönem dişlenme döneminde üst çenesini genişlettiğimiz vakalarda kendiliğinden alt çenenin çok güzel bir şekilde öne doğru atılım yaptığını görürüz. Erken dönemde üst çeneyi o yüzden genişletmek isteriz. Ve çok güzel bir aslında soru sordunuz. Bunu üst çene genişledikten sonra da artık hiçbir alt çenenin fonksiyonel olarak öne doğru konumlanmasıyla problem kalmamış olur ve kendiliğinden çözülmüş olur.
Evet, benim bir lafım vardır hocam.
Düşünün.
Genetiklik kader değildir.
Tabii genetiğiniz kadar değil.
Onun için ilk önce bir uzmana başvurup ondan sonra bilgi almak en güzelidir diye.
Doğrudur. Doğrudur. Doğru. Doğru. En güzeli.
Şimdi hocam ben de tabii ki bir plastik cerrah olarak hem bu konuda bir katkı bir de teknik birkaç detay sormak istiyorum. Normalde alt çene geriliklerinde baz olarak mesela sefalometrik analiz yaparken dişleri mi alıyorsunuz yoksa kemik çıkıntıyı mı alıyorsunuz?
Yok, iskeletsel kaide bizim için önemli. Biz iskelet kaidesine göre değerlendirme yaparız.
İskelet kaidesi. Hı hı. Birinci etapta şunu sormak istiyorum. Mesela dişlerin diyelim ki duruşu böyleyken diş biraz bu şekildeyse eğer.
Evet. Önce dişleri geriye doğru ameliyattan önce dişlerin normal pozisyonlarını alırız.
Evet. Hı hı.
Dişleri kemik kaidede ideal pozisyonu aldıktan sonra operasyon için hazır hale geliriz. Çünkü düşünün, alt dişler böyle fırlak bir şekilde.
Evet.
Alt çeneyi öne doğru ameliyatla kaydırdığınızda oturur mu? Oturmaz. Çünkü alt dişler üst dişlere çarpacak.
Evet. Evet.
O yüzden öncelikle alt ve üst çenedeki dişlerin ideal eğimlerinde, ideal genişliklerinde olması gerekiyor ki çeneyi kesip öne aldığımız zaman tam yerine otursun.
Hı hı.
Onun için öncelikle biz maksilofasiyal cerrahi operasyonlarından önce dişleri ortodontik olarak dümdüz sıralarız.
Hı hı.
Ondan sonra operasyon yaparız ve kaç milimetre öne alınacağını biz hesaplarını yaparız. Üç boyutlu olarak da hesap edebiliriz. Ağızda ameliyatlara takılacak bir splint hazırlarız. O splite göre cerrahlarımız çeneyi keserler ve onun için oturtturarak çeneyi ilerletirler ya da geriletirler. Onun için o önceden hazırlığı yapmak çok önemli.
Peki şeffaf plaklarla ameliyat hazırlığı dışında bu çeneleri ileri alma konusunda mesela bazı insanların çenesi aslında 3 boyutlu düşünmek gerekiyor. Yani bir boy, derinlik ve genişlik.
Evet. Evet.
Yani 3 boyutta da işlem yapmak mümkün mü?
Kesinlikle mümkün.
Hı hı.
Yani darlıkları zaten bir miktar dişsel olarak genişleterek dişlerin sıralanmasını sağlıyoruz.
Evet.
Ön arka yöndeki değişiklikleri şeffaf plaklar artık son zamanlarda bir takım şeffaf plaklar alt ve üst çenedeki üstlerine bir rampalar geliyor. O rampalarla beraber çeneyi kapatırken hasta mecburen biraz daha öne doğru kaydırıyor. Öne doğru kaydırınca çenesi, kaslar gevşese bile, uyurken bile çenesi geriye düşmüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir durumlarda ön arka yönde, sagital yönde ve dikey yönde her türlü değişiklikleri yapıyoruz. Dişleri sıralıyoruz, çeneleri öne doğru alabiliyoruz. Onun için hiçbir problem yok. Şeffaf plaklarla belki tellere göre daha kısa sürelerde hastalarımız bunlara iyi bir motivasyon ve iyi bir kooperasyon sağlarlarsa dişleri sıralayıp ameliyatlarını yapabiliyoruz.
Peki hocam, burada önemli olan şey görsellik mi yoksa ısırım mı? Yani dişlerin üst üste binmesi mi yoksa görsellik mi?
Hocam ortodonti 3 tane temelin üstüne oturur.
Bence her ikisi de. <chuckles>
Evet.
Fonksiyon, estetik ve fonasyon.
Hı hı.
Bunun yanında bir de konuşma var yani.
Evet.
Evet.
Hem çok iyi çiğneme fonksiyonu yerine getirmemiz gerekiyor. Hem güzel sesleri çıkarmamız gerekiyor, hem de çok estetik durması gerekiyor. Bunun birisinin olmaması bile diğerlerini zaten belki sıfırlayabilecektir.
Boşa çıkartıyor. Evet.
Onun için üçü bir arada olursa harika olur.
Çok daha güzel olur.
<chuckles> Evet.
Şimdi şöyle, bazı hastalarda mesela çene geriliği olduğunda biz bunlara mesela protez, implant koyabiliyoruz. Bu en basit çözüm. Yani kesmeden, herhangi bir iskeletle ilgili bir şey yapmadan ama ciddi bir oraya bir volüm ekleyebiliyorsunuz.
Evet.
Fakat öyle yaptığınızda da bazı hastalarda burası tabii çıkıntılı oluyor. Bu defa dişler gene geride. Yani aslında
Geride kalıyor.
Evet.
çirkin bir görüntü oluyor. Sanki cadı çenesi gibi bir çıkıntı oluyor.
Ben hastalarıma şunu soruyorum.
Ortak çalışmanız
Evet.
Senin sıkıntın dişlerinin kapanışındaki ya da görselliğindeki problem mi?
lazım hocam. <chuckles>
Çene yüzündeki problem mi?
Evet.
Birçok insan aslına bakarsanız aynadan kendi yüzünün profilini göremezsiniz. Kolay kolay böyle bakamazsınız.
Tabii.
Birçok insan aslında profilinden bağımsız dişlerindeki problemi yüzünde gibi algılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz dişlerini düzelttikten sonra her şey onlar için düzelmiş oluyor.
Evet.
Ama eğer ki artık profil fotoğrafları, işte selfie'ler, şunlar bunlar arttıkça artık çene geriliklerinin daha rahatsız olmaya başladılar.
Fotoğraflar
Birçok insanın alt çenesi geride ama bir bakıyorsunuz şu pogonyon dediğimiz kısım çok güzel tolere etmiş.
Evet, yani böyle bir çıkıntılı.
Yani ben bu çeneyi öne götürdüğüm zaman o zaman dediğiniz gibi cadı çenenin ucu gibi bu bölge çok
Evet.
çıkıyor o zaman.
belirgin olacak. Onun için diyorum ki böyle durumda alt çeneyi ileri getirmek yerine üst çeneyi bir miktar geriye toplayıp
Evet.
Evet.
bakarız, çünkü burada da nazolabial açımız vardır.
Hı hı.
Şuradaki açıyı ölçeriz.
Hı hı.
O açının ideal değerlerine göre getireceğiz diye çenelerde değişiklik yapıp üst dişleri geriye doğru zorlayıp alt dişleri ileriye doğru ittirebiliriz.
Hı hı.
Onun için genel olarak sınıf 2 tedavilerinin çok güzel şeffaf plaklarla kısa sürelerde bizler tedavi edebiliyoruz.
Evet. Hocam siz zaten şeffaf plak ustası olarak Türkiye'nin onlar şeffaf plaklarda da ne kadar kolay tedavi ettiğinizi söylediğiniz için onlarda da öncelikle bir dolgu gibi bir estetik gibi bir şeyden ziyade ilk önce aslında dişlerimize baktırmanın önemini söylediniz burada.
Evet. Evet, evet, evet. Biz birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Hiçbirimiz yani mühim olan hastayı en ideal haline getirmek. Onun için birbirimize destek olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. En kolay yöntemiyle. Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok iyiydi yine.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet efendim, bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal idi. Bize vermiş olduğu güzel bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.